Merhaba arkadaşlar. İngilizce haftanın günlerini saymayı öğrenmek ister misiniz? Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey var. Biz haftanın günlerini saymaya pazartesiden başlarız. Pazartesi, salı, çarşamba diye devam ederiz. Fakat İngilizler pazardan başlar. Pazar, pazartesi, salı diye giderler. Hadi o zaman başlayalım.
Sunday,
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Pazar, Sunday.
Pazar, Sunday.
Pazartesi, Monday.
Pazartesi, Monday.
Salı, Tuesday.
Salı, Tuesday.
Çarşamba, Wednesday.
Çarşamba, Wednesday.
Perşembe, Thursday.
Perşembe, Thursday.
Cuma, Friday.
Cuma, Friday.
Cumartesi, Saturday.
Cumartesi, Saturday. Evet arkadaşlar, bu dersimizde diğer derslerimizde olduğu gibi elimize kağıt kalem alıp yazarak tekrar etmeliyiz. Çünkü bu yaşta en iyi öğrenmenin yolu tekrar etmektir. Bay bay.